Arkadaşlar, e, bugün kutumdan ne çıkarsa challenge yapacağız. Babam da yapacak. E, aynı oyuncaklar hazırladı. Taş kağıt makasla seçeceğiz. E, babam gözünü kapatırsa ben açacağım. Bakalım e, ben babam bakacağım. Ama o zaman hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Başlayalım.
Şimdi iki tane kutumuz var. Biri siyah, biri pembe.
Taş kağıt makas.
Her seferinde taş, kağıt, makas yapıyorsunuz.
Arkadaşlar size bir şey değil. Ben kız olduğum için pembe alacağım. Babam erkek olduğu için siyah alır bak.
Ona kendi karar verecek anneciğim. Eğer taş, kağıt, makası baban kazanırsa pembeyi de alabilir.
Baba.
Tamam mı?
Yok.
Her seferinde aynı kutuyu almaya, almayabilirsiniz.
Tamam, taş kağıt makas o zaman.
Ben şimdi oyunu e, kutuların içine malzemeler koydum. Şimdi taş, kağıt, makas yapın. Kim hangi kutuyu alıyor onu seçelim önce.
Taş, kağıt, makas.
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 Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş makas biraz.
Tamam.
Ben
Şimdi
Ya ben ben bu kutuyu izliyorum.
kazandım. Ben kazandım, hayır.
Aslıcığım böyle yap.
Ben tamam, önce ben seçeceğim.
Anneciğim, Aslıcığım bir saniye.
Ben seçeceğim.
Bu bir oyun. Tamam mı anneciğim?
Tamam. Tamam, ben siyah kutu seçiyorum.
O yüzden ağlamana gerek yok. Bir dahakinde sen kazanırsın. İstediğin kutuyu sen seçersin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, ben siyah kutuyu seçiyorum. Pembe kutu zaten sana kalmış oldu.
Tamam. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz.
Tamam mı?
Kim önce bir dakika kutuyu seçti?
Evet. Ben seçtim.
Önce Aslı mı baksın sen mi?
Ben kazandım. Siyahı ben seçtim.
Tamam. Önce babam baksın kutusunda ne var?
Evet.
Şimdi verelim babanın kutusunu.
Bakalım. Açıyorum kutumu. Var mı içinde? Koyayım mı?
Var.
Var.
Var mı şu anda içinde?
Var var.
Bunu Aslı çok seviyor. Sarı. Çok güzel bir meyve. Muz.
Ya hayır
Evet.
Değil mi? <laughs> Açabiliyor muyum şimdi gözümü?
ya.
Evet, şimdi açabilirsin.
<laughs> Bildim.
Koy içine. Şimdi Aslı'da sıra.
Sen gözünü kapatıyorsun.
Görmüyorsun değil mi anneciğim alttan falan?
Yok, görmüyorum.
Tamam.
Ama alttan ellerimi görebiliyorum.
Bu da kutuların üstüne oturuyor ya. Şimdi babası o içinden alamayabilir. Sen biraz yönlendir. Ha.
Buldum.
Chelsea.
Ne çabuk bildin.
<laughs>
Saçlarından anladım.
<laughs> Aferin sana.
Çak. Bravo.
Ben senden en çok.
Şimdi tekrar
Tamam.
Evet.
e, gözlerinizi kapatın. Yine taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas mı? Hadi.
Taş, kağıt, makas.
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 Taş, kağıt, makas. <laughs> Yine ben kazandım.
Ama aslında hep makas yaptığın için şaşırıyorsun.
<laughs> Ben kazandım.
Kağıt yap, taş yap, başka şeyler de yap, tamam mı?
Ben kazandım, ben kazandım.
Tamam, hangi kutu?
Hadi. Ee, bu sefer pembe kutuyu almak istiyorum.
Tamam.
Ya ben pembe kutu istiyordum.
Pembe kutuyu almak istiyorum. İçindeki oyuncak farklı çünkü. Tamam mı? Var mı içinde?
Var oy- oyuncak, bakabilirsin.
Bakabiliyor muyum?
Aa, bunu biliyorum. Saç e, fön makinesi.
Evet, doğru.
<laughs> Evet.
Yağmurda da vardı. Yağmurda onun sarısı varmış.
Hmm.
Bizde de moru var. Ben kazandım.
Tamam.
Bunu bildim.
Oyuncak.
Şimdi sen kapat anneciğim gözlerini.
Evet, sen kapatıyorsun. Görmüyorsun değil mi? Tamam.
Ben kutunun kapağını açtım senin için anneciğim.
Şirin Baba.
Ben senden şüphelenmeye başladım ama.
<laughs> Harika. Çak.
<laughs>
Çak dostum.
Çünkü çünkü sakallarından, şapkasından anladım.
Elim havada kaldı.
Aferin.
Vah.
Şapkasından ve sakallarından anladım.
Tamam. iki iki şu an.
Harikasın. Bravo.
Baba,
Evet. Açabilirsiniz gözlerinizi.
Açtık.
Şimdi tekrar taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Anneciğim başka bir şey yap.
Taş, kağıt, makas.
Aa.
Aa.
<laughs> Evet, Aslı kazandı bu kez.
<laughs>
ben pembe kutu istiyorum.
Pembe kutu.
Tamam peki.
Tamam, kapat gözlerini anneciğim.
Kapat gözlerini.
Özel iyice çek onun gözlerini.
Görmüyor. Burnuna kadar inmiş.
Peki.
Bence de
Görmüyorum şu anda.
Tamam.
görmüyor.
Ateş ölçer. Ee, bu kola ateş ölçer bence.
Evet, ismini bilmiyor ama doğru söyledi.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Ama
Aferin sana.
Tansiyon aleti o.
şundan ve şundan ha.
Tansiyon aleti.
Evet. Ha.
Şundan ve bundan anladım yani neredeyse.
Evet, kol ateşi ölçer. Tamam, kabul ediyorum.
Aferin sana.
Kabul ediyorum.
Hadi sen kapat şimdi Özay.
Ya. Anne gelmiş benim sandalyeme oturmuş. Ben de diyorum burada kim var?
Tamam. Evet, hazırım.
Kutunun ağzını açtım senin için.
Aa, bunu biliyorum. Makas.
Evet.
Evet.
Şimdi ben, şimdi taş.
Tekrar taş kağıt makas yapıyoruz.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Başka bir şey yap Aslı.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Hayır. Taş, e, kağıt makası sarar. Taşı sarar.
Evet.
Ben bildim.
Hangi kutu?
Oo!
Ben bu sefer hmm, hayır, pembe istiyorum.
Siyah mı istiyorsun acaba?
Bu sefer Aslan'ın sevdiği kutudan alacağım.
Ya.
Evet, açıyorum.
Evet.
İçinde eşya var.
Ben pembe istedim.
Evet, pembeyi verdim.
Pembe mi verdin? Ha tamam, bir an siyah gibi hissettim. Oo. Hmm. Hmm. Bu ne? <laughs> Peluş ama.
İki hakkım var.
Kuzu mu?
Evet.
Baba iki hakkım vardı.
Aa, kuzuymuş.
Evet.
Bildim.
Ben de sıra şimdi.
Tamam, şimdi kaldıralım.
Bildim.
Kapat gözlerini anneciğim.
dört üç öndeyim.
Hı hı.
Kapat gözlerini bebeğim. İyice indir aşağı o maskeyi.
Evet, görmüyor şu an.
İçeriden kızını kapattım.
Yan biraz çevirir misin maskesini?
Evet, içeriden de gözünü kapatmış ama.
Ha, kapalı mı gözün?
Hı hı.
Aferin sana.
Aferin kızıma.
Bilerek kapattım.
Oyunu evet kurallarına göre oynuyoruz çünkü.
Ha, şimdi babası yardımcı ol kutuya.
Teyzemin yaptığı bebek.
Açma.
Hayır, yanlış.
Ama bir dakika, ben saymıyorum.
Ya korkuttun ama beni.
Evet, şimdi taş kağıt makas.
Hazır mısın?
Çıldıracağım ben.
Hadi.
Biraz önce
Taş,
Taş,
Aslı biraz
kağıt, makas.
kağıt, makas. <laughs> Makas kağıdı keser.
oyun bozanlık yaptı.
Ben kazandım.
Şimdi baba seçiyor.
Evet.
Hangisi?
Ben yine siyahı istiyorum.
Siyah mı istiyoruz?
Evet, siyah. Bir saniye.
Ne oldu anneciğim?
Bu benim küçük kızım. Aman Allah'ım. Babacığım bekle.
Tamam, açabiliriz.
Açabiliyor muyum şu anda?
Evet, açabilirsin.
Sanki bunu bilemeyeceğim gibi bir şey hissediyorum.
Evet, bilemez. Bilemez yani. Evet, orada. Saçına dokunabilirsin.
Aa, bu şey. Ee, Teletubbies.
Evet.
Çünkü saçı. Saçı böyle.
Evet, buradan anladım. Evet, Teletubbies.
Saçına dokundum.
Tamam. Şimdi sıra
Bir de şuradaki e, ilgimi çekti.
Şimdi sıra Aslı'da.
Evet.
Kapat Aslı'cığım gözlerini. Dur Asya.
İçer, içeriden de kapat gözlerini.
Oradaki kutudan alabilirsin anneciğim şimdi. Kapattın mı anneciğim?
Tamam. İçeriden de kapat.
Tamam.
Nerede kaldı kutu?
Geldi.
Geldi kutu anneciğim.
Pembe mi bu?
Ben de merak ettim.
Köpek.
<laughs> Evet.
Çok çabuk biliyorsun sen ya.
Çok yavru çünkü tüylerinden anladım.
Evet. Evet.
Tamam.
Tüylerinden, tüylerinden ve burnundan anladım.
Evet,
Hmm.
Tüyleri, tüy, çok tüyleri var ya.
aferin sana. Bütün oyuncaklarını tanıyor demek ki Aslı.
Evet. Tebrik ederim.
Şimdi sıra diğer kutuda.
Oynadığım için veya oynadığım için. Evet.
Açtık.
Taş, kağıt, makas.
Hazır mısın? Taş, kağıt, makas. <laughs> Hep ben kazanıyorum.
Hangi kutu?
Hira ama bu Hira.
Evet.
Kaç tane bildin?
Ben tekrar siyah kutumu seçiyorum.
Hangi kutu?
Alalım siyah kutumuzu.
Efendim anneciğim. Yok.
Evet.
Açabilirsin kutum.
Hazır mısınız?
Tamam, ben sana bir tane başka bir şey vereyim.
Ben açacağım.
A- açıyorum.
Evet, açabiliriz.
Aa, çok heyecanlıyım.
Almadığım bir oyuncak.
Oo, bu kocaman bir şey.
Bir dakika anneciğim, sonra.
Oo, bu, bu bir kahraman.
Saçın eli. Ne olabilir?
Yakışıklı bir kahraman.
Bu. Spiderman var bende.
Aslıcığım.
Ama bu s- e, şey e, hmm, ay
Ne olabilir? Ne?
Hadi.
Baba iki, iki sorum var.
Kaptan Amerika.
Evet.
Evet.
Hatırladım.
Doğru.
<laughs> Bildim.
Sen aldın çünkü bunu.
Evet, Artist Amerika.
Alırken görmüştüm.
Şimdi Aslıcığım sen kapat
Bildim.
Tamam.
gözlerini.
Şimdi sende sıra.
Sakin ol.
Bu nerede? Balina.
Oha. Evet, balina.
Ama içeriden gözümü kapattım. Kur'an'dan anladım yani. Neredeyse.
İşim çok zor. İnanın arkadaşlar. Aslı'yı nasıl yeneceğim bilmiyorum.
Arkadaşlar babam bilmedi ama son kez bildi. İki hakkı vardı, ben hemen bildim yani.
Tebrik ederim.
Evet, sen çok çabuk biliyorsun.
Arkadaşlar haksızlık yapmıyorum yani. Hile falan yok. Gözü içeriden gözümü bile kapattım böyle.
<laughs> Ya ben seni yerim ya.
Tebrik ederim. Bütün oyuncaklarını tanıyor. Benim işim çok zor. Var mı başka sırada oyuncak?
Evet.
Hadi şimdi tekrardan başka oyuncak koyuyoruz.
Bir sürü oyuncak var be.
Kapatıyoruz.
Açıyoruz.
Hmm, ha.
Taş, kağıt, makas.
Arkadaşlar yine ben bileyim diye bugün de sizi kırmam.
Hey.
O oyun bütün oyuncakları bu bulurum, ismini de bulurum. O zaman ben de bir hamburgeri hamburgeri hak etmiş olacağım.
Evet.
Evet.
Tüm oyuncaklarını bilirse ki ben nasıl baş edeceğim bilmiyorum. Aslı'yı hamburger yemeye götüreceğim ve ısmarlarken siz de görmüş olacaksınız. Ben nasıl kaybettiğimi siz de göreceksiniz. O zaman da hamburger challenge yapabiliriz.
Tamam. Şimdi tekrardan taş, kağıt, makas yapalım mı?
Evet. Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs>
Ama Aslı ya. <laughs>
Yine ben kazandım.
O zaman oynamam.
Neden?
Öyle yapmıyoruz anneciğim.
Neden?
Bağırmıyoruz.
Evet.
Babalara bağırılmaz.
Kapatıyorum gözümü ve siyah kutumu seçiyorum yine.
Evet. Hangi kutu?
Bakalım. Sanki bu sefer öyle bilemeyeceğim gibi hissediyorum.
Ee,
Ama geldi mi? Çok heyecanlıyım.
yine kutuna kapağının altına koyabilirsin.
Evet, öyle daha rahat oluyor çünkü.
Al anneciğim.
Sesli bir şey. No, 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 no.
Su mu istiyorsun? Bir saniye anneciğim. Bakalım baba bilecek mi? Gel bakayım.
Aa, hmm, telefon.
Evet.
Bu telefon.
Evet, doğru.
Bak buradan tutup böyle konuşuyoruz alo diye.
Evet. Evet.
Onu Asya'ya verir misiniz? Bir alo yapsın.
Bildin. Al bakalım Asya.
Al anneciğim.
Alo. Ara bakalım ablayı. Aslı ablayı ara.
Ara bakalım.
Şimdi benim kutumda sıra.
Ara bebekleri bir konuş. Sıra Aslı'da.
Şimdi benim kutumda.
Evet.
Gelsin bakayım.
Sakin ol anneciğim.
Telefon.
Evet.
Tuşları. Bu tuşları ses çıkartınca her seferinde biliyorum. Tuşları ses çıkartmasaydı bilemezdim değil mi baba?
Evet.
Evet anneciğim.
İkimize de telefon koymuş. Anne tuzak yapmış bize. İkimize de telefon.
Ne tuzağı?
Hadi şimdi tekrar kapatın gözlerinizi.
Bam.
Let it go. Let it go, let it go. Afraid.
Hadi şimdi açabilirsiniz.
Hoppa.
Toppa.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Bak geliyor.
Taş, kağıt,
Aslı.
<laughs> Hazır mısın?
makas. Taş, kağıt, makas.
<laughs> Oha! Vay, devam. Devam, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Tamam, bunu sen hak ettin.
Pembe kutu resmi, pembe kutu.
<laughs> Tam tuzağa düşürüyordum.
Kapat gözlerini.
Kapat göz. Seç kutunu. Pembe mi seçtin?
İçeriden de gözlerini kapat ama, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Kap
Zaten içeriden kapattım ben.
Ben yalnız tuzak kurarken bana tuzak kurdular. İçeriden de kapat gözlerini.
Kapattım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Bekle. Kutu geliyor.
Aa, araba.
Evet. Bravo. Doğru. Duygusallaştım arabayı görünce. <laughs>
Ben bunu babaanneme götürmüştüm.
Aslı dondu kaldı.
Neden aynı oyuncağı koydun? Anne, anne, anne,
Tamam hadi kapat orayı.
Bak.
anne, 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 anne,
Ben kapatıyorum gözümü.
Anne
Tebrik ederim.
anne,
anne vereyim mi onu sana?
Hızlı bildim.
Onu vereyim mi sana? Bunları mı çıkarayım anne?
anne.
Ah, evet.
Senin gözün açık mı şu anda?
Açık.
Sen görüyor musun?
Evet.
Evet orada.
Ya ona kocaman şey, bana bu. Nasıl bileyim ben bunu? Biliyorum bunu. Ee, şu sarı köpek.
Evet.
Çünkü burada kemiği var ağzında.
Kurmaz. Bunu tam hissettim. Şu kulaklarından anladım. Bir de bu kurma yerinden
Sarı olduğunu bilmem.
Bir de bir de bir de kemiği.
anladım. Oyuncağı biliyorum. Oyuncağı biliyorum.
Çalıştır bakalım Aslı bir tane.
Arkadaşlar siz de bunu bilmiyorsunuz diye size gösteriyorum.
Ma çok güzelmiş.
Arkadaşlar çok yavaş yürüyor.
Evet.
Evet, başka var mı?
Hadi şimdi evet yine var. Devam edelim mi yoksa bitirelim mi?
Wow. Bir tane daha yapalım, bitirelim bence.
Devam edelim. Hayır.
Son iki o zaman. Tamam mı?
Hayır, iki olmasın bu kadar.
Anlaştık.
Tamam, son üç.
Kaç o?
Baba.
Dört. <laughs> Tamam.
<laughs> Değişik bir dört.
Kapatalım gözleri.
<laughs> Kapat gözlerini anneciğim.
Tam bir şarkımızı söylüyoruz o zaman. Hazır mısın?
Kafamda kentsel düşümler, içimde bir yerde bir dönüşümler.
Sana deliyim. Bilmiyorum ezberim.
Önden
Ezberim.
gidişimden.
Hadi gel biz taş kağıt makas yapalım.
Neden?
Anneyi beklerken.
Hazır mısın?
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aslı neden gözünü açtı?
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ama Aslı gözünü açtı.
Senin gözün açık mı? Kayı kapat gözünü.
Baba, ben, bu arada ben taş yaptım.
İşte biz söyleyeceğiz ne yaptığımızı. Gözünü kapat.
Ben sen, ben sen makas yaptım ben şimdi.
Tamam, açın gözlerinizi.
Ben açıktı benim.
Açtık.
Tekrar taş kağıt makas yapalım.
Evet, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa.
Pembe kutumu istiyorum yine.
Kapat gözlerini anneciğim.
Efendim babacığım. Bunu birazdan vereceğim sana, evet.
Evet, baba verecek sana.
Bu zor bir şey. Hatırladım Ninja Kaplumbağa.
Evet.
Buradan anladım.
Evet.
Evet.
Burasından da anladım. Ben dünden anladım.
Tamam, hadi koy onu o zaman. Şimdi baba kapatsın gözlerini
Şunu da
Ben seni nasıl yeneceğim bil...
anneciğim.
fırlayayım mı?
Hayır.
Hayır anne. Kapat gözlerini.
Ben seni nasıl yeneceğim bilmiyorum ya.
Kapat gözlerini Özay'cığım.
Evet.
Yok, baban kendi açsın anneciğim.
Açabilirsin sen de. Bana yardımcı olmuş olursun.
Bekle.
Biberon.
Hayır.
Hayır. Bu bir.
Benim biberonum yok ki. Değil mi anne?
Yok. Son iki.
Kaç tahmin hakkım var?
Bu son.
İki.
Ciddi misiniz?
Evet.
Oo.
İki var. İki hakkım var.
Biberona benziyor işte.
Değil.
Bilmezsen söyleyeceğim.
Hayır, sen söyleme, tamam mı? Çünkü kaybetsin ki sana hamburger ısmarlasın anneciğim.
Ama bilmez.
Bilemeyeceksen pes et.
Abi biberon. <laughs>
<laughs> Pes edebilirsin.
Biberon.
Biberon değil.
Hayır. Ha söyleme. Aa, e, mayonez.
Hayır.
Hayır. Çok yaklaştım.
Açabilir miyim? İki hakkım bitti.
Evet. Ama mayonez değil de açabilirsin.
Aç, açabilir miyim?
Evet. Ketçaptı.
Aa.
Baba, hamburger bana kaldı.
<laughs> Bir tane, bir tane daha var mı? Hayır.
Evet.
Tamam, bu son.
Ben bu, bu kadar yapacağız dedi.
Ama hamburger bana kaldı.
<laughs> Ne oldu?
Bu kadar yapacağız dedik ama.
<laughs> Hadi tamam. Kapatın gözlerinizi.
Aa.
Evet.
Ben açtım.
Tamam, sen biraz tak, biz taş kağıt makas yapana kadar. Düştü ama. Taş, kağıt, makas. Hep, hep aynı, hep, hep aynı tuzağa
Pembe kutumu.
Tamam,
Pembe kutu.
düşüyorum.
kapat anneciğim gözünü. Biraz daha indir bence maskeyi.
Neden? İçeriden kapattım da gözümü.
Tamam.
Tamam.
Nerede bu oyuncak? Ha? Köpek.
Ay, bu kız nereden biliyor ya?
Evet.
Köpek.
Evet köpek.
Çünkü e, ne yapayım, kafasından anladım.
Wow.
Kafasında kulak bile yok ya.
Hamburgeri ben yiyeceğim. Hamburgeri ben yiyeceğim.
Galiba. Bakalım.
Bitti mi?
Hadi kapat bakalım Özay.
Ben, ben de sıra şimdi.
Asya şu köpeği de al anneciğim oradan.
Ama kapağı da ben açtım.
Evet. Hazırım.
Çok güzel bir challenge'mış.
Geldi.
Gelsin bakalım. Açabilir misin kapağı benim için?
Aslı sen açabilirsin gözlerini anneciğim.
Aslıcığım. Benim için kapağı açar mısın?
Bekle, ilk oyuncağımı ben şimdi koyayım kutuma, tamam.
Ütü.
Evet.
<laughs> Hamburgeri vermeyeceğim.
Çünkü annemin vardı.
Hamburgeri vermeyeceğim.
Hayır.
Ama şu an Aslı bir, bir sıfır önde.
Yok tamam yani hala direniyorum. Tamam şu an sen kazanıyorsun.
Ama sen bir şey diyeyim mi? Ben kazan, ben kazanıyorum.
Tamam son bir tane var.
Hamburger yemeyeceğim.
Tamam, bu son.
Son bir tane var. Son bir tane var.
Bunu da bunu da bileme, bilemezse, bilse bile gerçi sen kazanıyorsun.
Sen de bilsen kazanıyorsun.
Ben o zaman ben hamburger yemek istiyorum.
Evet, evet.
Evet.
Hadi kapatıyoruz gözleri.
Kapatıyoruz.
Evet. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Geliyor.
Taş, kağıt, makas.
Bir daha.
Kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
<laughs> Makas kağıdı keser.
Ya ama ya.
Sen öğrendin bence benim e, şeyimi.
Ben ben pembe istiyorum.
Tarzımı öğrendi bence beni.
Pembe istiyorum ben.
Hangisi?
Ben pembe istiyorum.
Ben ben siyahı istiyorum. Şu an ben siyahı alacağım. Seni kırmayacağım. Pembe sende kalabilir. Hatta benim için kutumu açabilirsin bile.
Annem. Getir onu ütüleyelim.
Aç bakalım.
Baba bilmem lütfen. Anne biraz hamburger ona kalacak.
Hayır, yine sende.
Hayır.
Ha?
Sen şu an öndesin.
Ee, dozer.
Evet, doğru.
Şunu bulamasaydım muhtemelen bilemezdim bunu.
Evet.
Arkadaşlar buradaki bana yardımcı oldu.
Şimdi anneciğim sen kapat gözlerini.
Teşekkür ederim dozerciğim.
Ben bilirsem ben.
Şimdi ben senin kutunu açabilir miyim? Ben yardımcı
Bir dakika dur.
Tabii.
olayım sana. İçeriden de kapat gözlerini.
İçeriden kapatsana.
Oynama.
Öyle kalsın, öyle mi?
Böyle kalsın, oynama.
Balık.
<laughs> Kız.
Evet.
Kum, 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 kum.
Tebrik, tebrik ederim.
Hamburger bende.
Evet.
Evet.
Alkışlıyoruz günün kazananı Aslı. Tebrik ederim.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Tebrik ederim.
Arkadaşlar lütfen like atın.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar like atın. Babama bir artı çizin. Çünkü babam bilemedi.
Evet, ben bilemedim.
Ben bildim. Ben gidip hamburger yiyeceğim.
Aferin sana.
Hoşça kalın.
Sizi kocaman öpüyorum. Kanalımıza like atın.